Ben yeteri kadar ilişkimde değer görmüyorum. İlişkimde kendimi değersiz hissediyorum. Çocukluk dönemlerimizde yeteri kadar görülmemişsek, dikkate alınmamışsak, yetişkinlik döneminde de kendimize yeteri kadar değer veremiyoruz. Başkasının bize en ufak bir eleştirisi bizde değersizlik duygumuzun ortaya çıkmasına sebep oluyor. Değersizlik duygusunu taşıyan kişilerde kendi değerini kendine veremediği için sürekli dışsal bir onaylanma, bir övülme ihtiyacı doğuyor. Ve bunun olabilmesi için de çoğu zaman aşırı verici, aşırı fedakarlık yapan bir tarafa geçiyor. Çünkü ona göre ne kadar çok verirsem o kadar çok değer görürüm. Ne kadar çok fedakarlık yaparsam o kadar çok sevilirim anlayışı vardır. Ama maalesef bu durum tam ters olarak kendilerine geri döner. Çünkü kendi sınırlarını hiçe sayan birisi başkasının tarafından da çok rahat bir şekilde o sınırları ihlal etme hakkı vermiş olacaktır. Ve karşı taraf gün gelir size döner ve şöyle der: yapmasaydın ben mi sana yap dedim. Ve bu cümlelerden sonra da tıpkı bir duvara toslamış gibi kendini kırgın, çaresiz, ne yapacağını bilemez halde.